Herkese merhaba. Gelin bugün hep birlikte Kur'an-ı Kerim'in yirmi dördüncü cüzüne dalalım ve oradaki o derin mesajları, yani imanı, merhameti, tefekkürü bir de bu gözle görelim. Unutmayalım, bu yolculukta rehberimiz doğrudan Kur'an'ın kendisi olacak. Evet, hazırsanız başlayalım. Şimdi, Kur'an'ın bu kısmı öyle kuru kuruya bir kurallar listesi değil, sakın öyle düşünmeyin. Aslında bu adeta bir yolculuk gibi. Bizi en temel ilkelerden alıp en nihai hakikatlere ulaştıran bir hikaye anlatan bir rehber. Ve biz de bu yolculuğu beş ana durakta inceleyeceğiz. Her bir durak bir öncekinin üstüne bir tuğla daha koyuyor. Nereden başlıyoruz? İmanın en temelinden. Ve nereye varıyoruz? Evrene ve en önemlisi kendi içimize bakmamızı isteyen o derin çağrıya kadar. Hadi o zaman ilk durağımıza geçelim. Her şeyin başladığı o noktaya, en temel ilkeye, Allah'ın mutlak birliğine, yani tevhide. Kur'an bize diyor ki bu sadece böyle havada kalan felsefi bir kavram değil. Hayır, tam tersi. Tevhid her şeyin kökü, temeli. Yani bu temel olmadan yapılan her eylem adeta boşa kürek çekmek gibi bir sonuca ulaşmıyor. Ve bakın, bu karşılaştırma meselenin ne kadar hayati olduğunu müthiş bir şekilde gösteriyor. Kur'an, bu ilkeye sahip çıkanlarla çıkmayanlar arasına çok net, adeta bıçak gibi keskin bir çizgi çekiyor. Ve bu çizgi kişinin en sonundaki kaderini doğrudan etkiliyor. Ama tam da bu kadar ciddi sonuçlardan bahsettikten sonra Kur'an'ın anlatısı bir anda yön değiştiriyor ve karşımıza kocaman bir umut kapısı açıyor.
Ve bu kapıdan girmeden önce hepimizi ilgilendiren o kritik soruyu soruyor. Yaptığımız hataların o ezici ağırlığı acaba affedilmeyecek kadar büyük bir günah olabilir mi?
İşte bu soruya verilen cevap o kadar güçlü ki, Kur'an bize diyor ki, hayır, umutsuzluğa asla yer yok. Tövbe kapısı sonuna kadar açık. Hatta bu durumu insanın hayatının sonunda bütün emeklerinin karşılığı olan o güzel bahçeye girmesine benzetiyor.
İşin daha da inanılmaz bir boyutu var biliyor musunuz? Bu ilahi merhamet o kadar engin ki, melekler bile tövbe edip Allah'a dönenler için af diliyorlar. Düşünsenize, bu ne büyük bir şeref.
Peki, iman ve umut temellerini sağlamca attık. Şimdi ne olacak? Metin bu defada bizden farklı düşünenlerle, inanmayanlarla nasıl bir iletişim kurmamız gerektiğini ele alıyor.
Ve bunu anlatmak için de müthiş bir örnek veriyor. Firavun'un kendi sarayından, en yakınındaki adamlardan birinin hikayesi. Bu adam gizlice Hazreti Musa'nın getirdiği mesaja iman etmiş.
İşte bu mümin kişinin insanları ikna etme yöntemi adeta bir ders niteliğinde önümüze konuluyor. Nedir bu yöntem? Birincisi samimi olmak, ikincisi mantık ve kanıtlarla konuşmak. Yani öyle sadece duygulara hitap edip geçmek değil, aklı da tatmin etmek.
Peki, bütün bu rehberliğin kaynağı ne? Gelin şimdi de kelamın gücüne, yani Kur'an'ın kendisine odaklanalım. Bakın burası çok ilginç. Kur'an'ı reddedenler bile onun insanlar üzerindeki o inanılmaz etkisini kabul ediyorlarmış. Kalpleri ve zihinlerini nasıl dönüştürebileceğinin farkındalarmış.
Hatta stratejileri bile bunu kanıtlıyor. Ne diyorlar bakın, bu Kur'an'ı dinlemeyin, okunduğu zaman gürültü yapın ki belki üstün gelirsiniz. Yani o sözün gücünden o kadar eminler ki akıllarına gelen tek çare onu gürültüyle bastırmak.
Tabii bunun yanında başka uyarılar da var. Mesela kötü arkadaş çevresinin insanı nasıl yanlış yönlendirebileceği ve bir de şu müthiş tezat. Koskoca gökler ve yer Allah'a boyun eğmişken insanın o küçücük haliyle nasıl kibirlenip direndiği.
Ve işte tüm bunlar bizi yolculuğumuzun son durağına getiriyor. Artık konu en sondaki hesap gününe ve bizi derin bir tefekküre, düşünmeye davet eden o nihai çağrıya geliyor.
Kur'an önümüze iki farklı son tablo koyuyor. Bir tarafta Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yaşayanlar, onlar gruplar halinde cennete gidiyor. Diğer tarafta ise inkarcılar. Onlar da cehenneme sürülüyor. Yani aslında olay şu, bu hayatta yaptıkların hangi grupta yer alacağını belirliyor.
Sonuç olarak Kur'an kendini sadece bir kanunlar kitabı olarak tanıtmıyor. Bundan çok daha fazlası. O, arayanlar için hem bir şifa kaynağı hem de önümüzü aydınlatan apaçık bir hidayet rehberi.
Ve bu derinlemesine bakışımız kesin bir hükümle değil, tam da Kur'an'ın yaptığı gibi ucu açık, güçlü bir soruyla bitiyor. Bizi hem dışımızdaki evrene hem de kendi içimizdeki evrene bakıp düşünmeye davet ediyor. Peki biz hakikati nerede bulacağız?